Evet, şimdi konumuza döneceğiz. Yücel Tonguç Erbaş'la beraberiz. Merhaba Yücel Bey, nasılsınız?
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Bayram tatili sonrası dün akşam Fed'in açıklamalarını dört gözle bekliyorduk. Piyasaları ipten aldı diyebiliriz. Kritik seviyelere gelmişti. S&P 500 4100'lerin altını test etti. Hatta öncesinde bir piyasa korkuttu. O bölgeden tekrardan kendisi 4100'lerin üzerine atıp bekliyordu. Öte yandan diğer varlıklar sınıflarında da aşağı doğru baskılar vardı. Altında 1860'lar aşağısı denenmeye çalışılıyordu. İşte faizler 3'ün üzerine test etmeye çalışıyordu. Aynı zamanda DXY 104'leri test etmeye çalışıyordu. Böyle bir gergin bir ortam vardı. Powell bir anda yumuşattı ortalığı. Daha önceki söylemlerinde hep bir şahin bir vurgusu vardı. Dünkü açıklama için neler söylemek istersiniz? Detaylara ben girmiyorum. Siz de vermek isteyeceksinizdir muhakkak. O nedenle tekrardan sizden cevapları dinliyoruz efendim.
Estağfurullah. Şimdi tabii bizim bayram aramızda ve bayram arası öncesinde de Fed'in çok daha şahin olabilmesi konusu gündeme geldi. Yani bunun nedeni de enflasyonun giderek yükselmesi ve bazı üyelerin özellikle bu 75 baz puanlık bir faiz artışını çok yakın bir tarih öncesinde dile getirmesiydi. Aslında yani Fed tarafında böyle üyelerin bir önceki toplantıdaki görüşlerini o noktasal grafiğe baktığımızda evet %2,5'lar civarı bir faiz beklentisi yıl sonu için var ama böyle 75 baz puanlık hani 1-2 toplantıda gelecek bir kararla çok da hızlı bir agresif beklentileri yoktu. Ama birkaç üyenin görüşü daha şahin olabilecek, daha hızlı bir faiz artışına gidebilecek Fed'i aslında beklememize neden oldu. Ama özellikle bizim yine bayram aramızda birçok ülkenin işte Çin, yani Uzak Doğu'da Çin'den Kore, Japonya gibi gün gün değişen, pazartesi günü keza baktığınızda İngiltere gibi ülkelerin piyasaların bir nebze kapalı olması bu Fed toplantısına kadar bir nebze sakin bir görüntüyü de neden oldu. Yani sanki geçen hafta bütün fiyatlamasını yapmış gibi. Toplantıda da şunu ben net görüyorum. Yani daha güvercin veya daha piyasaları sarsmadan bir politika uygulayacağını da nasıl anladık? Şimdi 50 baz puanlık faiz artışı var. Sanki iki toplantıda daha 50 baz puan gelecek. Ama 75 baz puan şu an çok masada değil söylemi geldi bir kere Powell'dan. Aynı zamanda bilanço küçültme meselesi böyle 95 milyar hemen Mart sonunda başlayacak gibi düşünürken şimdi Haziran sonrası bir 3 ay işte önce yarısı sonra 95 milyara çıkan biraz bilanço küçültmeyi de böyle ertelemiş veya yavaşlatmış bir Fed oldu. Aslında her ne kadar bu savaşın etkilerinin okyanus ötesine de geçebileceğini ama şimdilik bir resesyon riski veya bir durgunluk riskinin olmadığını ifade eden bir Fed var. Yani bu da tabii sizin belirttiğiniz gibi neredeyse daha agresif bir şekilde piyasaya geleceği düşünülen Fed'in yerine daha yumuşak geçişi öngören bir Fed algısıyla birlikte işte altından borsalara, efendime söyleyeyim tahvil piyasasından biraz daha baktığımızda hani böyle para birimlerine kadar birçok konuda tamamen terse dönen bir piyasa algısı görüyoruz bu sabah itibariyle.
Peki biliyorsunuz geçtiğimiz toplantıda Bullard 50 baz puanlık ve herkes 25 yaparken 50 demişti. Daha sonraki söylemlerinde 75 bazla hep vurgu yaptığını görmüştük. Hatta masaya getirmek lazım gibi söylemleri vardı. Dün 50 baz puanın oy çokluğuyla alınmış olmasını neye bağlıyorsunuz? Son birinci çeyrek verisinde enflasyon büyüme verisi %1.4 eksi geldiğini, daralma olduğunu görmüştük. Yine son ADP verisine baktığımızda beklentilerin oldukça altında 247 binlik bir rakamla karşı karşıya kaldık. Acaba bunların etkili olmuş olabilir mi yoksa başka bir düşünceler var mıdır? Enflasyonda zirveyi gördük beklentisi mi hakimdir? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi şöyle, tabii tutanaklarda belki biraz daha net bir 15 gün sonra bunun nedeni daha net bir şekilde görülebilir diye tahmin ediyorum. Yani biraz şimdi bu toplantı kararı ve sonrası daha çok Powell'ın düşünceleri veya genel hani üyelerin düşünceleriyle geçiyor ama böyle çok spesifik konuşmaları orada alamayabiliyoruz. Belki tutanaklar daha bizim için açıklayıcı olabilir ama aynı zamanda şunu da düşünüyorum. Şimdi Fed enflasyonu görüyor ve diyor ki faizi bir an önce arttırmam lazım. Verilerine bakıyor. Şu an için evet belki özel sektör istihdam bu hafta içinde biraz beklentilerin altında kaldı. Yarın tarım dışı da keza benzer bir görüntü sergileyebilir ama hani görüntülerin şu an için ekonomik anlamda çok bozularak bizi tedirgin edecek bir yerde değiliz diyor. Herhalde birinci çeyreğin büyümesini de Amerika'nın genelde ilk çeyreği hep en kötü çeyrektir yani büyüme noktasında. Belki biraz öyle bakıyorlar gibi geliyor bana. Ama burada tabii ki bir yani dilema da olabilir. O da nedir? Gelecek veriler biraz daha yavaşlamayı gösterir. Bu esnada Fed hızlı faiz artışlarına devam eder. Enflasyon yüksek kalırsa bir ikinci çeyrek daralmasıyla resesyona girmiş olabilirler. O zaman bu söylemlerin hiçbirinin anlamı kalmayabilir ama o süre zarfında zaten belki bir puanlık daha bir artış Fed tarafından gelmiş olur. O zaman söylem değişikliklerine yine gidebilir. Bütün bunlar değerlendirerek ben üyeler tarafında yani enflasyon hala yüksek, evet faiz arttırmamız gerekiyor. Her ne kadar güçlü bir ekonomik döngümüz olsa da işte Rusya-Ukrayna meselesi devam ederken biz birinci çeyrek büyümeyi gördük. Demek ki burada bazı üyelerin söylemleri daha agresif olsa da mantıklı olan şimdilik bir 50 baz puan artış. Önümüzdeki toplantılarda ben yine görüşümü veya işte beyanımı biraz daha yüksek faiz artışıyla sürdüreyim diyen üyeler de olabilir. Ama karar aşamasında bunu herhangi bir oraya red veya işte daha değişik bir faiz beklentisi değişikliğiyle gelmeyen bir konsensüs halinde Fed üyelerini görmüş olabiliriz. Yani bu toplantı sanki önümüzdeki toplantılar öncesi bir geçiş ve beraber karar verilip zaten faizi arttırmamız gerekiyor. Sonrasına biraz daha bakarız. Belli çekincelerimiz de hala cepte gibi. Bunlar çok net söylenmese de böyle bir görüşle devam ettiklerini düşünüyorum. Bunları tutanaklarda biraz daha belki net görme şansımız olabilir. O zaman zaten bu anlattıklarım daha anlamlı bir hale gelecektir diye düşünüyorum.
Peki bu açıklamalardan sonra biliyorsunuz Eylül'e atıfta bulundu. 95 milyarlık bir bilanço daraltılması döneminin o döneme ertelendiğini gösteriyor. Önümüzdeki iki toplantı içinde 50 bazın üzerine masaya koymadığını da gördük. Bu gelişmeler bir süre için piyasaları rahatlatır mı?
Evet.
Eylül'e kadar biraz daha rahat bir dönem içine girdik diyebilir miyiz? Her ne kadar faiz artırımına devam ediyor olsa da kısmi olarak bilanço daraltımları başlıyor olsa da piyasalar artık bunları fiyatladı. Tekrardan yükseliş döneminin içine girmiş bir piyasayla karşı karşıya olma ihtimalini öngörür müsünüz?
Ya onu çok beklemiyorum aslında. Nedeni de şu. Şimdi mesela bugün de İngiltere Merkez Bankası'ndan herhalde muhtemelen bir 25 baz puanlık faiz artışı göreceğiz.
Evet, muhtemelen.
İşte yaz ayları içerisinde her ne kadar Fed'in rüzgarı biraz daha şimdilik azalsa da bu sefer jeopolitik riskin getirdiği yüksek enflasyon, işte ekonomilere olan zararı, kalıcılığı vesaire, o durgunluk sinyallerinin artıyor olabilme ihtimali, keza bunu Uzak Doğu'da görebileceğimizi düşünüyorum. Belki bugün yarın bir rahatlama getirebilir ama tüm yaz aylarını işte artık Fed'in bu agresif tavrından kurtulduk ki bunun soruları da doğru sorulmalı. Yani neden böyle bir karar almaya itildi ve daha yumuşak bir geçiş öngörüyor Fed? Ki bunun ana nedeni bence jeopolitik risktir. Dolayısıyla bunların hepsi masadayken evet Fed rüzgarı biraz dirildi veya durgunlaştı ama şimdi yeni stratejiler içerisinde yeni riskler oluşabilir diye özellikle bu jeopolitik risk geriliminin tırmanabileceği bir yaz ayına da girebiliriz. Dolayısıyla ben biraz piyasaların rahatlayabileceğini ama bunun kalıcı bir, yani borsalar için konuşuyorsak yükselişi beraberinde getireceğini düşünmüyorum açıkçası.
Onun dışında da biliyorsunuz son dönemde petrol fiyatlarındaki yükselişin biraz önüne geçilmeye çalışılmıştı. Ama görüyoruz ki dün itibariyle tekrardan bir yükseliş, 110 doların üzerine çıkan bir Brent petrolü görüyoruz. 110 dolara yaklaşan bir Amerikan ham tipi tarafında petrolü görüyoruz. Bunun arkasında yatan ana faktör olarak da Avrupa Birliği tarafından Rusya'ya getirilen ambargo girişimlerinin olduğunu söylemek mümkün. Öte yandan da Amerikan tipi doğal gaz fiyatlarında da 8.40'a doğru bir zorlamaların geldiğini, 8'in üzerine attı. O bölgede kalıcılık göstermeye başlayan bir süreç var. Ve bu bilgiler ışığında da baktığımızda bu hafta içinde yine gelen ISM PMI verilerine baktığımızda Amerika tarafında hizmetler tarafında 58.3'ten 57.1'e, yine keza baktığımızda son 1,5 yılın en düşük seviyesi olan üretim tarafında da 55.4'lük veriye ulaştığımızı söyleyebiliriz. Bunların hepsi aynı zamanda değerli doların getirmiş olduğu Amerika'daki ticaret açığının da artışına sebebiyet veren bir faktör olduğunu düşünüyorum. Tüm zamanların en yüksek ticaret açığını verdi Amerika. 109.8 milyar dolarlık bir rakamla karşı karşıya kaldık. Bunların hepsini bir potada erittiğimiz zaman enflasyonla mücadele etme, bu alınan tedbirler yeterli olacak mı sizce? Yani dışsal faktörler sanki daha fazla. Sadece tek başına faizle bunu kontrol etmek mümkün değil biliyorsunuz. İki taraflı bir enflasyon söz konusu. Arz taraflı bir de talep taraflı. Dünkü metinde de onu gördük. Özellikle dışsal faktörlere de vurgu vardı. Sizin bu konudaki öngörünüz nedir? Sonrasında biz iç tarafa dönelim. Bir de içerideki bugün açıklanacak enflasyon tarafına da bir değinmek isteriz. Sonrasında piyasalara bir göz atarız.
Evet, şimdi aslında yavaş yavaş bu enflasyon kalıcılığının hani bir faiz artışıyla işte nedir? Ekonominin soğutulması, paranın maliyetinin yükselmesi ve bu da belki kısmen talep tarafındaki bir azalmayla birlikte enflasyonun düşürülmesi, enflasyonun faizlere yaklaştırılması. Hani Fed'i baz alırsak buradan yola çıktığımızda böyle bir strateji öngörülüyor. Ama bu uzayan bence Rusya-Ukrayna meselesi, işte siz de biraz önce belirttiniz, Avrupa'nın da biraz daha işin içine girmesi, yani özellikle petrol ambargosu içine dahil olabilme ve bunu genişletebilme durumu, işte Rusya'nın rubleyle ticaret konusunda ısrarcı tutumu. Ben bunun fiyatları, yani nasıl diyelim, o hani belki arz sıkıntısı diyebiliriz, tedarik zincirindeki hala oluşabilecek sıkıntılar diyebiliriz bunun adına. Yani ürüne erişim ve ürünün bazı risklerden kaynaklı fiyatının yüksek kalması enflasyonu tetiklemeye devam edecek. Dolayısıyla faizler artık artıp ekonomi soğumaya gitse de bir nebze evet talep tarafı azalabilir ama bu enflasyonun tamamen aşağı doğru bir kontrol edilme noktasına getirmeyecek gibi duruyor en azından belli bir süre için. Ha, burada bir anlaşma olur. Fiyatlar aşağı doğru gelirse ki bugün OPEC de belki petrol tarafı için yeni şeyler söyleyebilir. Ama bunların da belli bir sınırlı etkisi olacak. Tabii ki anlaşma daha büyük bir etkiye neden olabilir. Ama hem Amerika tarafı hem tüm dünyada yüksek enflasyon artık sene sonuna kadar biraz daha kabullenilmiş gibi gözüküyor. Bir bacağı olan faiz tarafı şimdilik kullanılıyor. İkinci hamlenin jeopolitik riskin devamı konusunda atılabilecek farklı adımlarla enflasyon kontrol altına alınması da aslında dünya yani tarihi içerisinde çok mümkün gözüken bir şey değil. Belli bir soğumanın belli bir zaman içerisinde gelmesi gerekiyor. İşte bunların hepsi, yani faizin haricindeki değişikliklerin hepsi de bence Rusya ile Ukrayna arasında sürecin ne kadar uzun süreceği veya ne kadar kısa sürede biteceğiyle alakalı. Ama yılın işte 4. ayını da tamamladık. Dolayısıyla bu süre zarfında netleşen şeyler pek yok. O açıdan bu yüksek enflasyonu yükselen faizlerle birlikte biraz da küresel anlamda da kabul etmemiz gerekecek gibi duruyor açıkçası.
Burada da içeriye dönelim isterseniz kısaca. Geçtiğimiz hafta enflasyon raporu vardı biliyorsunuz. Merkez Bankası tahminlerinde 70-75 bandında bir zirve oluşmasını ve yıl sonuna doğru da %46'lara doğru yakınsamasını beklediklerini üst bant olarak ben değerlendiriyorum. Genellikle normalde değerlendirmeler hep üst bant noktasında sonuçlanıyormuş gibi gözüküyor. O bölgeye doğru yakınsamasını bekleyen bir yapı vardı. Biz tatildeyken yine İTO tarafından Nisan ayı enflasyon verileri açıklandığını gördük. Aylık bazda %11.36'lık bir artış, yıllıkta da %79.97'lik bir artışa işaret etti. Bu bilgiler ışığında içerideki bugün açıklanacak enflasyon verisi hakkındaki öngörünüz nedir? Sizin de zirve beklentiniz hangi noktada oluşmasını bekliyorsunuz diyelim.
Ya aslında şimdi biraz önce küresel anlamda konuştuğumuz her şeyin içinde Türkiye'de bir zirve enflasyon konuşmak bence gerçekten çok zor. Siz de biliyorsunuz işte ilk enflasyon raporuyla ikinci arasında neredeyse hani hedef bazlı iki katı tabii bir beklenti oluştu ama bu üçüncü bir rapor içinde de aynı şekilde artacak anlamına gelmese de tahmin edilebilir değişimler yok. Yani jeopolitik riskten talep veya arz tarafındaki değişimlere kadar. Onun için bir zirve konuşmak kolay değil. Tabii daha önce 50'ler 45'ler konuşuyordu. Şimdi 70-75'ler konuşuluyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani biraz sonra açıklanacak enflasyon verisinde biz yine en iyimser tarafta kalıyor olabiliriz kurum olarak. Yani %4'ler civarı bir aylık enflasyon bekliyoruz ama piyasa %5-5,5 arasında yanılmıyorsam aylık bir enflasyonla devam edileceğini gösteriyor. Bu da yine %65-70 arasında bir yükseliş. Nisan ayında geldik. Hadi Mayıs'ta diyelim 70'lere doğru bir hareket oldu. Gıda fiyatlarıdır vesairedir derken Bir şey olabilir, 65-70'te tutunma olabilir yaz aylarında ama bunun geri dönmesi, yani o baz etkisi hani sene sonuna kalacaksa ve Rusya-Ukrayna meselesine Merkez Bankası'nın söylemlerine istinaden bunu ifade etmeye çalışıyorum. Etkisine bağlı bir enflasyonda geri çekilme bekliyorsak o zaman şu an için elimizde sadece baz etkisi var. Yani işte Kasım-Aralık aylarında oluşabilecek. Onun haricindeki değişken, yani enerji fiyatlarını da bir yere koyalım. Hani Rusya-Ukrayna meselesi diyelim. Bunun nasıl sonuçlanabileceğini tahmin edemediğimizden enflasyonun da evet yani 40-45 arasında şu an için bir hedefle gidilmesi mantıklı olabilir. Ama işte Eylül ayına geldiğimizde bu sefer yeni bir şeyler, yeni riskler üzerine konuşuyor olabiliriz diye düşünüyorum. Ama Merkez Bankası'nın açıkladığı rapor hani şu an içinde bizim de tartıştığımız durumda çok da mantıksız gelmiyor. Yani eğer bir anlaşma olacaksa ve bir baz etkisi hedefleniyor ve ihtiyati tedbirlerle bir enflasyon politikasına devam edilecekse işte 70'lere doğru gelen bir enflasyon sonrasında yavaş yavaş gerileyen ve Aralık ayında belki 60'lardan bir aşağı sert geri çekilmeyle belki 45-50 arasında falan nötrleşebilecek yıl sonu kapanışını beraberinde getirebilir. Ama yani bizim enflasyonla ilgili görüşümüz küresel anlamda olduğu gibi içeride de inatçı bir şekilde devam etmesi şimdilik ve bunun değişkenleri takip edilerek yorumlamasının en doğrusu olacağı yönünde.
Çok teşekkürler değerli katkınız için. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Sağ olun.